Evet, bu soruda polinom verilmiş. Diyor ki bu polinom çarpanlarından biri x eksi iki. Bu ne demek? Yani demek ki e, x eksi iki bölümünden kalan sıfırdı. Yani bunu sıfıra eşitlersem e, x eşittir iki. Yani p iki eşittir sıfırdı o zaman. E, daha sonra bizden e, px polinomunun x kare eksi iki x ile bölümünden kalanını istemiş. Peki şurada e, x yerine sıfır yazarsam, şurada şu polinomda sıfır yazarsak şu sıfır olur, sıfır olur, sıfır olur, sıfır olur. P sıfır ne olur? Eksi iki olur. P sıfır eşittir eksi iki. Evet, bizden ne istemiş? Px polinomunun Px polinomunun x kare eksi iki x ile bölümünden bölüm bx olsun. Kalan da e, şimdi x kare eksi x ile bölümünden bu ikinci dereceden bir e, denklemdir. İkinci dereceden bir denkleme böldüğümüz zaman kalanımız birinci dereceden olacak. Ben o zaman kalana ax artı b diyorum. Birinci dereceden bir denklem yazıyorum. Ee, birinci dereceden bir ifade yazdık. O zaman bu da px eşittir. Şu ifadeyi o x parantezine alırsak x eksi iki çarpı bx artı ax artı b. Yani benden ax artı b istemiş. Şunları yerine yazıyorum. P iki. P iki bildiğim için x yerine iki yazarsam P iki olur. P iki eşittir. iki yazarsam şurası sıfır olur. Burada iki yazarsam iki A artı B olur. iki A artı B. E, P iki de sıfırdır. Demek ki şurası sıfır. Daha sonra P sıfır eksi iki bunu biliyorum. X yerine sıfır yazıyorum. P sıfır eşittir. X yerine sıfır yazsam yine şurası gitti. E, sıfır yazsam sıfır çarpı A sıfır artı B. B ne olur? P sıfır eksi iki olduğu için B eksi iki oldu. B'yi bulduk. Gelip şurada yerine yazıyoruz. iki A eksi iki eşittir sıfır. iki A eşittir iki. A ne oldu? A da bir oldu. Evet, bizden ne istemişti? Kalanı istemişti. Kalana biz ax artı b demiştik. Ax artı b demiştik. A ne çıktı? bir. Yani x. B de eksi iki çıktı. O zaman x eksi iki olur.